yirmi dört saat otelde yalnız başımıza bir gün arkadaşlar. Şu an otelde sadece Ceylin, ben ve Poyraz varız.
Bir de Harmony.
Bir de Harmony. Hoş geldin Harmony'cim. Ceylin kameraman. Hello Ceylin. Poyraz nerede ne yapıyor bilmiyorum. Galiba kaybolmuş olabilir. Şimdi sizinle otelimizden böyle gidiyoruz. Arkadaşlar artık yani benim otelim diyebilirim çünkü sadece ben varım. Arkadaşlar yirmi dört saat boyunca bu otelde yalnız başıma bir gün geçireceğim. Hadi şuradan başlayalım mı? Burası neresi? Şimdi bu odaya bayılıyorum. Bu odanın içinde bak şuna bak, şuna bak, şuna bak, şuna bak, şuna bak, şuna bak.
Ay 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 ay. Annesinin balları.
Oo, burada Etene yazıyormuş. Şu an fark ediyorum.
Aa.
Etene yazıyor. Arkadaşlar bayağı iyi. Wow, çok iyi. Buraya bayıldım. Şuraya daha çok bayıldım. Yazın daha böyle sezonda şuranın üzerinde böyle düşünsene sedirler olacak ve buraya yatacaksın, güneşleneceksin. Oh mis.
Evet.
Hamam var. Piknik masam var. Süper, bayıldım. Gelin bakalım. Devam ediyoruz. Şuradan devam. Gelen giden yok, hala bizim otel. Arkadaşlar peyzajı mükemmel değil mi? Şu güllere bakar mısınız? Şu beyaz gül. O zaman bir şarkı söyleriz. Ne dersin Jane? Beyaz gül, bembeyaz gül, beyaz gül, bembe. Beyaz gül işte arkadaşlar, çok güzelmiş, bayıldım. Peki bunlar ne? Sürekli bunlardan göreceğiz ve nerede de göreceğiz ve şimdi de göreceğiz.
Ah.
Ne bunlar diye merak ederseniz. Bakın arkadaşlar içinde böyle ışıklar var. Gece bu ışıklar yanınca bunlarla çok güzel bir görüntü oluyor. Ve burada bir odam var. Gördüğünüz gibi.
Odam. Ay Harmony, Harmony ihtiyacını giderdi.
Artık, artık, artık benim odam oldu ve bu kedinin odası. Bakın kedinin odası bu arkadaşlar. Gördünüz mü?
Evet.
Lola, Lola, Lola. Lola.
Lola.
Lola. Lola buraya gel. Harmony ne yapıyor köpek?
Harmony çiş yapmıştı, onu kokluyor.
Harmony, hayır Lola şiş yapıyor hayır.
Aa!
Harmony sakın kediyi korkutma. Gel buraya bir tane. Arkadaşlar ben de hamamda sallanıyordum. Bu benim e, Andriake diye bir oda. Giremedim ne oldu?
Harmony her evin içine girmek zorunda mısın? Gel.
Hadi gelin.
Gel gidiyoruz gel.
Devam ediyoruz. Bu tarafa geçelim. Lola'nın evindeyiz arkadaşlar.
Lola buraya gelmiş.
Bu Lola'nın evi. Lola burada içeride sedirinde bazen yatar. Bazen şu masada yemeğini yer. Lola doğru mu?
Doğru.
Evet doğru. E, bazen Harmony ile burada date'e çıkarlar arkadaşlar. <laughs> Şurada bir güzel mum ışığında yemek yerler. Burası da Lola'nın odası ve burası da Lola'nın evi. Lola bazen hamamda oturup sallanır. Devam ediyoruz. Burası Harmony'nin evi. Bakın ne kadar düzenli nizam. Üç tane yan yana sandalye. Tam Harmony işler arkadaşlar. Harmony biliyorsunuz çok titiz ve temiz bir insan, bir kişi. Bu yüzden paspası buradan eksik olmuyor ve aynı zamanda çok da oyunsever ve akıllı olduğu için.
Hı. Akıllı. Dur. Akıllı ki Rubik küpü var burada.
Evet. Evet, orada bir var. Ve aynı zamanda çok oyunsever olduğu için kollukları, küreği ve orada bir tane nerf'ü var.
Yüzmek için kollukları. Nerf.
Çünkü e, Harmony hep nerf'le oynar. Evet.
Ha bir de ayakkabıları varmış. Bak.
Ayakkabıları orada. Evet.
Peki Harmony'nin evin adı neymiş?
Harmony Araksa'ymış.
Araksa.
Harmony bisiklete binmeyi çok sever. O yüzden Harmony'nin bisikleti ve Harmony'nin hamam.
Bazen Lola'yı arkasına alıyor.
Harmony birazcık şey ya arkadaşlar. Konforuna çok düşkün. Bu hamam e, ipleri onu rahatsız ediyor diye iki tane süngerin üzerinde yatmayı tercih ediyor her zaman. Harmony şu anda evinde odamda mutlu mutlu ilerliyoruz ve biz ilerliyoruz. Bu odanın adı Chimera. Bu odanın sahibi, açıklıyorum arkadaşlar, hazır mısınız? Bu odanın sahibi işte bu güzel Nurgül. Ben bunun adını Nurgül koydum arkadaşlar.
Nurgül mü?
Bu odanın sahibi Nurgül. Hatta çocuğu da var. Bakın bir tane çocuğu var Nurgül'ün.
Nurgül ve çocuğu. Ee, bu oda Nurgül'ün. Hatta bakın.
Nurgüllerin bir de nesi var bak.
Mesela
O kadar güzel arkadaşlar, koklayın.
ne bu?
Kokla da gör.
Lavanta mı?
Lavanta.
Bakın bakın Nurgül'ün torunları burada baya baya arkadaşlar.
Aa, geziniyorlar, eğlence, oyun oynuyorlar.
Nurgül'ün torunlar burada baya bir eğlence yapmışlar dün gece.
Bak bir de burada Nurbit, Nurbit var.
Kuzeni var Nurgül'ün. Nurbit var, evet. Burası Nurgül'ün odası. Hemen Harmony'ye komşu, Lola'ya da komşu sayılıyor. Biz de herkes eşit derecede olduğu için burada çok güzel bir arkadaşım var arkadaşlar. Bu arkadaşıma bayılıyorum. Bu arkadaşım, evet, bu arkadaşıma gerçekten bayılıyorum.
Pemgül.
Bu arkadaşımı çok seviyorum. Gelin. Şimdi geçtik şöyle bir odaya. Nurgül'ün komşusu, bitişiği ama Nurgül'le bayağı uzaklar yani şey açısından. Burası da Olimpos. Burası Nurgül'ün. Ee, buranın sahibiyle aramız pek iyi değil. O yüzden buraya hiç bulaşmıyoruz. Burada bir odamız daha var. Tlos ismi. Tlos. Ne anlama geldiğini bilmiyorum. Ee, bu odanın sahibi de çöp. Çöp olduğuna bakmayın arkadaşlar. Çöp. Buranın en temiz, en e, saygıdeğer kişiliğidir. Bu odada onun odası.
<gasps> Köpek.
Evet, bu da bizim köpüşümüz. Bu, evet, bu da köpüşün evi Traisa.
Ha, bu da köpüşün evi. Dalmaçya köpüş.
Traisa da köpüşün evi. Bakın şöyle. Ve köpüş de bayağı Harmony ile çok iyi. Bak bakın Harmony ve Lola geliyor, gördünüz mü? Çünkü köpüşü çok seviyorlar. Harmony neredesin? Evet. Harmony ile Lola köpüşü çok seviyorlar. Köpüş de Harmony ile çok ortak özelliği var. Mesela ilk ortak özelliğini şuradan söyleyebilirim. Çok tertipli ve düzenli.
Sandalyeleri.
O yüzden sandalyeler gördüğünüz gibi. Bakın e, tülleri ne kadar düzenli, nizamlı. Çiçeği falan. Mesela Traisa'nın yasmak neden öyle yamuk mesela? Hiç yakıştırmadım sana köpüş. Sen normalde böyle bir insan değilsin. Bu da köpüşün hamağı. Lola ile Harmony orada güzelce sosyalleşsinler. Gelin biz devam edelim. Burada bir arkadaşımız daha var. Leton. Burada bir arkadaşımız daha var. Mira. Burası Mira'ymış. Şurada bir oda var. Bu odayı merak ediyoruz. Bu odalar daha boş arkadaşlar.
Çok oda yapmışsınız Buse abla.
Bu odalar boş arkadaşlar. Köpüş, e, ondan sonra Lola, Harmony dışında, Nurgüller dışında oralar boş. Bir de burada Felos diye bir odamız var. Felos odası boş ve Felos odası en güzel olan oda bence. Çünkü bakın deniz manzarası var karşısında. Evet. Bu taraftaki odalarımız bu şekilde. Kedimiz Nizamettin var ya Ceylin.
Aha.
Nizamettin'in odasının yanındaki odalara bakmaya gidiyoruz. Bakın kırmızı gülümüz, pembe gülümüz. Evet, Nizamettin. Nizamettin'in yanında da işte bizim Güdük diyorum arkadaşlar. Güdük. Tanıştırayım sizi Güdük. Güdük gel bakalım buraya. Güdük kaçma bizden. Güdük gel yanıma ya. Gel Güdük ya. Ama işte Güdük, Güdük çok asosyal biri arkadaşlar. Güdük buraya. İşte gel Güdük. Yok, Güdük çok asosyal arkadaşlar. Hiçbirimizle konuşmuyor. Ne Lola ile konuşuyor, ne Harmony ile, ne Nurgül'le, ne Nizamettin'le. Nizamettin de hala orada yatıyor bakın arkadaşlar, yazık. Harmony buraya gel. Harmony buraya gel. Burası da Patara arkadaşlar. Gel Harmony buraya. Patara gördüğünüz gibi çok dağınık. Çünkü Güdük çok dağınık, çok asosyal, çok böyle huysuz bir biri arkadaşlar. O yüzden Güdük'e hiç bulaşmıyoruz.
Burası Pınar'a. Pınar'a, ee, Pınar'dan dün çok yakın bir arkadaşım ayrıldı arkadaşlar. E, o yüzden onun yasını tutuyorum. O yüzden böyle her şey buraya bakınca ağlayasım geliyor. Bakın simidini bile unutmuşlar. Yüzme simidi var orada. Onu bile unutmuşlar. O kadar duygulanıyorum ki. Bu odayı çok seviyorum. Çok böyle havadar, çok güzel, çok geniş bir manzarası olan bir oda. Bu odayı çok seviyorum. Pınar'a, eğer gelirseniz Pınara'ya, e, ondan sonra Harmony'nin odası olan Araksa'yı kaçırmayın. O oda çok güzel ve Olimpos çok güzel. Bir de Nizamettin'in odası çok güzel arkadaşlar. Evet, gelin. Ya bütün odalar çok güzel de benim favorimden bahsediyorum. Evet, bakalım. Burada küçük bir odamız var. Burası arkadaşlar benim en sevdiğim arkadaşım olan Işın'ın odası. Işın benim hayali arkadaşım arkadaşlar ve bu odada kalıyor.
Tövbe estağfurullah.
Çok seviyorum onu. Hem de ismine uyumlu olsun diye isim de koydum e, odanın ismini ama Işın benim arkadaşım da. Bakın hatta şu anda şurada uyuyor. Bakın uyu uyu sen uyanma tatlım. Uyanma uyanma. Sen uyu bir seni hazırlan gidelim. Burası Işın'ın odasıydı arkadaşlar. Yani yirmi dört saat başka nasıl geçecek arkadaşlar? Böyle komşularımı günde dört kez beş kez ziyaret etmem gerekiyor. Bakalım bakalım. Burası da Suda. Suda'ya bayılıyorum. Çünkü e, bu odalar arasında sedirinin ucunda korkuluk bulunmayan tek oda. Böyle sedirin burasında korkuluk yok. Suda. Sudan'dan bir arkadaşım geldi geçen gün. Burada kaldı arkadaşlar. Özellikle Sudan. Suda burada kalmak istedi. Hani Sudan'dan geliyorum. Suda odasından kalayım dedi. O da burada. Bu odada kim kalırsa çok fazla su istiyor arkadaşlar. Sürekli böyle diyor. Su da getir. Su da getir. Su da getir diyor. O yüzden bu odada kalan arkadaşlarım çok su istiyor.
Ve son.
Burası, ve burası da Xantos. Xantos odası arkadaşlar benim odam. Ben Xantos'ta kalıyorum. Bu odayı çok seviyorum çünkü bütün odalar arasında en yerden yüksek oda Xantos odası. Bu odayı gerçekten çok seviyorum. Nesini seviyorum biliyor musunuz? Hem her şeyden izole. Bakar mısınız? Biraz geri gider misin Jane? Bak şu bitkilerin arasından. Baksana öyle direkt çıkar çıkmaz karşına böyle bir bitki yığını. Bitki yığınının içindesin yani. Gel bir de buraya koş. Bir de buradan bak. Bitki yığınının içindesin. O kadar güzel ki. Yerden en yüksek olan oda burası. Yani şuraya geldiğimde mesela yerden gerçekten çok yükseğim. Restorana en yakın kısım burası. Resepsiyona en yakın kısım burası. Evet, Poyraz ve Poyraz'ın en sevdiği arkadaşı Arda abisinin yanındayım. Burası resepsiyonumuz. Oo, orada bir arkadaşımız daha varmış.
Oh.
Arkadaşlar bazen doğruyu söylemek gerekirse bazen odayı bununla paylaşıyorum. Bazen geliyor bakın şuradan, bakın şuradan tıngır mıngır tıngır mıngır geliyor. Buradan çıkıyor, ben şurada odanın yanına geliyor. Bu odada bazen şu güzel manzarayı izlemiyor değiliz. Evet, izliyoruz. Bu benim en yakın arkadaşım Hüsamettin. Çok seviyorum arkadaşlar.
Hüsamettin.
Evet, Hüsamettin. Bu ağacı da çok seviyor. Evet, bıraksam bir yıl boyunca bu ağacın yanında bu ağacı izleyebilir. Hiç sıkılmaz. Çok seviyor bu ağacı.
Harmony de orada öyle oturuyor.
Poyraz. Çalışıyorlar arkadaşlar. Zor. Bu kadar dop dolu bir oteli, dop dolu bir oteli böyle kontrol etmek, işte rezervasyonlarla ilgilenmek zor. Yani arkadaşlar böyle büyük, böyle kalabalık bir oteli idare etmek ne kadar zor. O yüzden Poyraz ve Arda abisi her zaman işlerinin başındalar. Benim şimdi benim alanım. Arkadaşlar ben bütün gün buradayım. Lütfen.
Oturuyorum buraya. Sabah geliyorum buraya. Kahvaltımı yapıyorum. Bakın oturuyorum. Kahvaltımı yapıyorum. Karşıma bazen Hüsamettin geliyor. Bazen Lola geliyor. Bazen Lola ile yemek yiyorum. E, tabii her zaman sağ tarafım boş. Çünkü neden? Sağ tarafımda her zaman Işın oluyor arkadaşlar. Sağ kolum o benim.
Estağfurullah tövbe.
Işın mesela şu anda burada. Jane Işın'ı, Işın'a merhaba der misin?
Merhaba Işın. Merhaba.
Işın.
Hoş geldin Aslı Işın. <laughs> Ha.
Yok yok, Işın su içmiyor. Işın su içmez Jane.
Ha.
Yok.
Ha, Sula'nın yanında oysa ki.
Işın asla su içmez. Sudayı da Sudan'dan gelen misafirimiz için biz zaten ayırdık. Ee, Işın hiç su içmez. Işın o kadar o kadar nazik, o kadar iyi bir arkadaş ki Ceylin. Hiç bana bir zarar olmaz biliyor musun? Gelir oturur burada bütün gün.
Hadi denize gidelim. Hadi hadi.
Dur hayır otur daha bitmedi. Bazen yanıma Lola gelir, bazen Harmony gelir, bazen Nurgüller gelir biliyor musunuz? Yani Nurgüller. <laughs> Yani nasıl gelecek diyorsunuz? Nurgül'ün çocuğu var ya.
Hı.
Nurgül'ün çocuğunu alıyorum ben buraya koyuyorum. Bütün gün onunla bir sohbet ediyoruz.
Aa.
Işın da zaten burada onunla sohbet ediyor.
Ana.
Gayet rahat.
Arkadaşlar.
Bazen ah Işın bak Işın hamakta.
Ay tövbe estağfurullah.
Hamağa geçti. Işın, Işın, Işıncım bak Lola da geldi yanımıza, gördün mü? Lola Işın'ı çok sever.
Lola neredesin?
Bak Lola orada.
Heh, Lola.
Işın'la, Işın'la bazen böyle sohbet ediyorlar onlar hamağın yanında.
Lola kurtar beni Lola. Işın. Işın Lola.
Harmony de bazen orada bakın.
Lola.
Gördünüz mü? Hani şey yakın ya ona. Hüsamettin ona yakın ya.
Hı hı.
Hüsamettin orada sohbet ediyorlar. Burası da böyle arkadaşlar. Bazen akşamları o kadar neşeli oluyor ki burası. Bir masada Lola, bir masada Harmony, bir masada Hüsamettin, bir masada Nizamettin. Mutlaka Işın şu köşedeki masada oturur mesela. Onlara servis yapmaktan.
Hala sallanıyor Işın. Işın sana bir dokunmam lazım Işın. Allah.
Evet Ceylin'im anlıyorum.
Neresine dokunuyorum?
Evet Ceylin'im anlıyorum seni.
Göbek.
Gel Ceylin'im gel. Evet o da orada. Işın sen burada kal, biz hemen geleceğiz. Burası böyle arkadaşlar. Benim bu otelde en sevdiğim yerlerden biri de burası. Burada Işın'la o kadar güzel vakit geçiriyoruz ki arkadaşlar. Bazen buraya oturuyoruz. Bütün günümüzü burada geçiriyoruz biliyor musunuz? Işın'la birlikte. Bakın ah. Bakın mesela bazen bilgisayarımı koyuyorum. Bilgisayarımı karıncalar yiyor. Gördünüz mü?
Evet.
O kadar mükemmel bir yer ki bakın merdivenden iniyorum. Bakın direkt kum. Direkt ayakları tutma. Bakın arkadaşlar Güdüğün ailesi. Güdüğün ailesi denize çok düşkün arkadaşlar. Sürekli denize bakmak isterler. Deniz, denize girmek isterler. Hele onun bir tane çocuğu var Güdüğün arkadaşlar. Duymasın lütfen Güdük lütfen. Çok özür dilerim eğer duyuyorsan da bunu ama o kadar çok seviyor ki denize girmeyi. Başımın etini yiyor benim bütün gün. Bu sabah denize girelim mi? Bu sabah denize girelim mi? Bu sabah denizde oyun oynayalım mı? Bu sabah e, beach voleybol oynayalım mı? Bu sabah şunu oynayalım mı? Yani başımın etini yiyor arkadaşlar. O yüzden e, ben genelde onları gözükmeden böyle hemen buradan kaçmaya çalışıyorum. Ve burada gördüğünüz gibi denizimiz var. Sağ tarafımız Olimpos. Sol tarafımız gizemli koylar. Hadi benim kaybolduğum koylar vardı ya arkadaşlar, Ceylin'in orası. Şurada Olimpos Kalesi var. Onun yanında Olimpos Antik Kenti var. Burası Çıralı. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bizim on beş yirmi tane böyle güzel şezlongumuz var. Bu şezlonglarda işte istediğiniz gibi uzanabiliyorsunuz, oturabiliyorsunuz, yatıp yuvarlanabiliyorsunuz, dans edebiliyorsunuz, her şeyi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu arkadaki en yüksek olan tepe var ya, en yüksek dağ. Gördünüz mü? Hani arkada kalmış böyle. Evet o. O Tahtalı Dağı arkadaşlar. Oraya teleferik çıkıyormuş arkadaşlar. Teleferikle oraya çıkıp o kafede güzelce yiyip içebiliyorsunuz. Mesela Nizamettin oraya bayılıyor. Işın da bayılıyor.
Evet, burası gördüğünüz gibi denizimiz. Deniz manzaralı. İstediğiniz gibi burada oturuyorsunuz. Ben bazen Işın'la burada oturuyorum mesela bütün gün. Harmony'de oturuyorum. Lola da bazen geliyor buraya arkadaşlar. Lola'nın arkadaşları geliyor. Lola'nın buraya geldiğini gören arkadaşlar hemen doluşuyor yanımıza. Ve böyle bütün gün denizi izliyoruz. Bazen denize giriyoruz. En uzağa giden kazanır yarışması yapıyoruz. İşte birkaç arkadaşımızı bu en uzağa giden kazanır yarışmasında kaybettik. Bir daha dönmediler. Bulamadık yani arkadaşlar. Herhalde buradan gide gide nereye gitmiş oluyorlar Ceylin? Akdeniz'de olduğumuza göre buradan gide gide herhalde buradan Arabistan'a doğru, hani o tarafa doğru, alta Kıbrıs'a doğru falan gitmiş olabilir.
Hı hı.
Yani bir yere gidiyorlar arkadaşlar buradan. Ee, başkalarının arkadaşı oluyorlar. Yani ne bileyim yani arkadaşlar. Böyle bir yer. yirmi dört saat boyunca yalnız başıma olduğum için arkadaşlar size güzelce tanıttım bütün oteli. Burası Antalya'da Kemer ilçesine bağlı Çıralı Köyü. Buraya gelirseniz Etena, bakın göstereceğim. Etena Beach Bungalows'ta kalabilirsiniz. Çünkü çok güzel bir yer arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir sürü odası var. Bir sürü güzellikli odası var. Deniz kenarında. Bakın denizde bitişik mesela. Çok güzel. Lola'sı var, Güdüğü var, Nizamettin'i var, Işın'ı var. Işın benimle birlikte geziyor. Ben nereye gitsem oraya geliyor ama olsun. İsterseniz, isterseniz hoş.
Aa, Işın hoş geldin Işın.
Denizi izleyelim mi biraz? Işın bir çık. Tamam, bu kadar yeter.
Ay.
İzlediniz yeter ya. Sabah kadar mı izleyeceksiniz?
Tamam.
İşte böyle arkadaşlar. Burada kanoya binebiliyorsunuz, supboard yapabiliyorsunuz, yüzebiliyorsunuz.
Yavrum kendi bıçaklarını kendi çıkartmış. Aşkım. Harmoni.
Burada bıçak diye bir şey var arkadaşlar. Böyle minik minik bir bitki.
Evet arkadaşlar bakın. Bakın göstereceğim yakından.
Bakın böyle minik bir bitki. Bu bitki bakacağım. Mesela elime değdireyim mi ben? Bak. Oh! Arkadaşlar diken battım. Mesela bakın şuraya koyuyorum. Bakın gördünüz mü yapıştı. Bu da Harmony'nin tüylerine yapışıyor. Bak bak mesela burada bak.
Aslında yapışmak için en uygun yer.
Oo, buraya ne olmuş? Harmony sen şimdi bu videoyu montajladıktan <laughs> sonra güzel bir yıka Ceylin, güzel bir tara.
Şişmiş. Sen yıka bence ben montaj yapayım.
Yok öyle bir şey yok. Güzelce bir yıka tara, tamam mı? Ondan sonra gelin bir de buranın parkı var. Gelin bir de parkımızı gezelim. Ee, burada istediğiniz gibi bu suyun altına girerek ıslanabilirsiniz. Böyle sallanabilirsiniz. Hiç sıkılmazsınız. Bütün gününüz böyle sıkılmamakla geçer arkadaşlar. Aha, düşüyordum. Kaydıraktan kayarsınız, tırmanma duvarına tırmanırsınız, boks torbasına vurursunuz, enerjinizi atarsınız.
Aa Işın.
Işın, Işın da geldi. Arkadaşlar Işın biraz küçük olduğu için e, bebek sallanma sandalyesinde sallanabiliyor anca.
Merhaba Işın.
Merhaba Işın. Böyle arkadaşlar benim yirmi dört saatim bir günüm burada böyle geçiyor. Oturuyorum bazen o e, kahvaltı yaptığım yerde oturuyorum ya. Orada bazen tablete bakıyorum. Resim falan çiziyorum. Ah, öyle. Keyifli bir gün geçiriyorum arkadaşlar. Bütün günlerim aynen böyle bu salıncakta sallandığım gibi. Değişik geçiyor arkadaşlar. Alışılagelmedik geçiyor.
Bazen böyle kazalar olabiliyor hayatımda da. Siz nasılsınız? Siz tatiliniz nasıl geçiyor arkadaşlar? Pandemide akıl sağlığınızı <laughs> koruyabildiniz mi? <laughs> Pandemide akıl sağlığınızı koruyabildiniz mi arkadaşlar? Ben gördüğünüz gibi çok iyi korumuşum. Ben dünyanın en akıllı ve en e, I Q'lu insan olarak akıl sağlığımı çok iyi korumuşum pandemide. O yüzden aklıma teşekkür ediyorum ve kendime teşekkür ediyorum. Güzel bir hayat, güzel bir zihin, akıl yaşasın okulumuz, sevinçliyiz hepimiz. yirmi üç Nisan kutlu olsun. <laughs>
Ne oluyor?
Sen dönmeyeceksin. Sen sen içeri gireceksin. Gir. Ben ıslandım, sen hiç ıslanmadın, ben ıslandım ya.
Nereye gireceğim?
Sen hiç ıslanmadın, ben ıslandım ya.
Nereye gireceğim?
Gir.
Soğuk, çok soğuk.
Oradan gelip onun üstünden bana atlayabilir misin? Ya atlarsın atlarsın hadi gel. üç, iki. Ya atlamadın ki.
Ama ne yapayım çok?
Hadi.
Only you.